Ver. Ver. Var.
Çöp poşetimiz var mı?
Var.
Şey yaparız.
Çağla her şeyi düşünmüş. Böyle de bir şey yani. Buğra saçında bir şey var ya.
Evet.
Anca selamlaşabildiler.
Koyayım.
Çay koyayım mı? Sen gel otur artık ya.
Bir şak.
Merhaba arkadaşlar. Şu an Yıldızkoy'dayız. <clears throat> Kahvaltı yapmaya geldik. Böyle bir küçük bir kaçamak, piknik gibi. Sonra da denize gireceğiz. Çok güzel ve kimse yok şu an. Bir ay sonra buralar full olacak.
Biraz esiyor ya, ben girebileceğimden emin değilim bu.
Çok az esiyor. Saçım bile kıpırdamıyor. Ve burada Rabia arkadaşımız var.
Evet.
İstanbul'dan geldi. Bizi ziyarete.
Merhaba. Aa,
Allah Allah.
İzleyicilerin nazarı değdi şu an.
olacak iş değil. Ay ay ay. Aa, yandın mı? Ay! Çağla. Çağla. İyi misin Çağla?
Su dökseniz.
Çağla özür dilerim. Aa.
Biraz parmağım yandı.
Ay.
Bir şey <laughs>
Sandviçimi asla bırak.
Nereye dökeyim? Oradan şuraya çek ayağını.
Getir aşkım.
Tamam, sağ ol aşkım yeter.
Denize soksaydın ya aşkım ayaklarını.
Yavrum böyle de bir nazar eskisi olamaz.
Ayaklarını denize soksaydın ya.
<laughs> Burak buradan denize mi koysaydı?
Devam et.
<laughs> O şey yarım saattir bekliyor kız.
Aşkım ben bunu kapattım, kapatamam.
<laughs> Süsün aşkım.
Bazı teknik aksaklıklar yüzünden.
Aynen öyle. Teknik. <laughs> Teknik mi bu aksaklık şu an?
Oyunda teknik aksaklıklar da vardı. Teknik aksaklık yüzünden mi beni boşadın?
Allah'ım yarabbim.
Başlık şey olacak artık. Rabia Çağla'nın ayağını yaktı. Kahvaltıda büyük kaza.
Sıkıntı yok. Devam.
Yıldızkoy'da gergin anlar. Hadi yiyin. Börekler de soğumadan.
Aşağı düş.
Neyli bunlar aşkım?
Patatesli peynirli sanırım.
Bu benim bardağım.
Çok iyi. Muazzam.
Bu bardakları satın almak istiyorsanız yukarı karşı öyle reklam girebiliriz.
Bardak mı satıyor?
Satıyor.
Karım.
Hı.
Salona.
Hı.
Rabbit Clay takip edin.
Aynen. Ama bardağı yapmadı ya.
Link bırakırız.
Onun yaptığı bardaklarla yememiz gerekiyordu.
Evet.
<laughs>
Evet.
Doğru.
Doğru.
Bence ilk başta börek sormadan börekten alın, çok iyi çünkü. Ilık yani. Hava keyifli ama. Yani suya girmesen de keyifli bir hava.
Bir de çok esmince mesela çok sıcak oluyor. Kafan yanıyor falan.
Hmm.
Hı.
Şu an öyle değil. Rabia şu tepeye çıkalım diyoruz.
Ben gelirim.
Arkadakine mi?
Anladım. Ben gelirim, çok da isteyerek gelirim.
Yol bak oraya kadar gidiyor galiba.
Sadece
Araba yolu var ya şöyle zikzak zikzak.
ha, evet.
Öyle bir yol var orada.
Belki arkasından da dolanıyor.
Ha?
Şunun arkasından da dolanıyor olabilir o zikzaklı yol.
Olabilir.
Devam ediyor olabilir yani.
Çok iyi değil mi?
Çakılarımızı alalım.
Çakı.
Koruyucu aletlerimizi alalım. Çıkalım abi. Ben Haziran'ın başında yine geleceğim zaten.
Tamam. Ne yaptınız, karar verdiniz mi?
Belki doğum günü.
Ne zaman doğum günü?
5.
İkisinde de Çağla'nın.
Berk'in doğum günü görüyor musun?
Çağla'nınkine gelmiyor yani.
2 mi? Hepsini 5'inde çıkaracağım işte onu.
Benimkinde gideceksin, kalmayacaksın.
Hı? Seninkini de orada çıkaracağız işte. 19'uymuş seninki de. Hepsini ben
Bir ay kalacaksın o zaman.
üçünüzü aynı anda çıkaracağım.
Oldu.
Vallahi.
Ne bu? Toplu kutlu doğum haftası mı?
Kanka ben de öyle. Ben doğum günlerinde hiç öyle şey bir insan değilim.
Ne?
Yani ne benimki düşünülmediğinde kırılırım, ne de ben düşünmediğimde kırılınsın.
Evet.
Öyle istiyorum yani.
Ne, niye geliyorsun Berk'in doğum gününe?
Artık sevgilim yani ben <laughs> geleceğiz yani. O da o kadar da ayıp olur diye düşünüyorum yani.
Aşkım cheddar sos yaptı.
Neyse. Beni sana bırakıyorum.
Ah! Üzerime böcek fırlatma.
Odayı nasıl buldun Rabia?
Yani ilk hissettiğim şey direkt sakinlik. Sakinlik oldu. Bir de şey, yani doğası gerçekten çok güzel. Denizi çok iyi. Sonra burada işte yapılan sporlardan dolayı da burası bana çok güzel geldi. İşte dalış, kite. Bunlardan dolayı da çok iyi gelmişti. İyi buldum ben adayı.
Odada yerleşme kararını düşünüyor musun?
Beğendim. Arada düşünüyorum. Arada düşünüyorum, arada düşünmüyorum. <laughs> Ama yani bir noktada istiyorum tabii ki.
<clears throat> Ne kadar arada?
Ama
Eksileri neler sence?
Eksi artı oylaması. Buraya bir tane grafik yapacağız.
bence
Her eksi her artı yazacak.
hı, bence
<laughs> Ortada senin fotoğrafın olacak.
Uğraşmayacağım.
eksi kişiden kişiye çok değişir bir eksi bu.
Evet.
Hani bana göre eksiği söyleyebilirim ama muhtemelen herkese göre eksi değil o yani.
Hı.
<clears throat>
Evet.
<laughs> Unuttu. <clears throat>
Benim için eksi ne? Acil durumlarda evet. Hani sonuçta ailem İstanbul'da yaşıyor. Acil durumlarda onların yanına gidememek benim için bir eksi.
Bu herkes için o ikisi galiba ya.
Hı.
Başka hiçbir şey yok biliyor musun burada benim için eksi olan?
Aradın, düşündün, bulamadın değil mi?
Yok, bulamadım gerçekten. Bir tek bu. O da yani başka bir ilde de olsan aynı şey ama
Yani.
Ama burada gemi olmayabiliyor. Yani mesela hava kötüyse gemi olmuyor, gidemiyorsun falan.
tabii işte gemin yok. Evet. O da ona denk gelirse biraz kötü yani.
Veya geri dönemiyorsun.
Ya istediğin zaman gidemiyorsun işte.
Evet.
Atıyorum karayoluyla olduğu zaman sen gece 5'te de çıkarsın, 1'de de çıkarsın yani.
Hı.
Fark etmez zaten. Gemi olduğu zaman ya sabahı bekleyeceksin ya işte önündeki gemi kaçta.
Yazın 24 saatmiş ama galiba, değil mi?
Ya bayağı fazla oluyor. 6 sefer durmadan gidiyor geliyor. Yani gemiyi kaçırdım mesela 3 saat sonra bir daha gemi var. 4 saat sonra veya neyse.
Evet.
İki gemi birden çalışıyor ya. Biri giderken biri geliyor.
Hı hı.
O yaklaşık 3 saatte bir gemiye tekabül ediyor.
Evet. Çayın içine karanfil atıyorsun ya, çok iyi oluyor ya.
Evet. Değil mi? Çok güzel oluyor.
Gerçekten.
Yaz kokuyor ama hala.
Evet. Cemreler düştü. Cemrelerimiz düşüş yaptı.
Yaz kim?
Çok soğuktu.
Aşkım niye böyle? Ay. İplerim üşüdü.
Ne üşüdü?
Kim?
Çok soğuk. Şu an üşümüyorum mesela.
Şu an ben de üşümüyorum. Çünkü güneş sıcağa çıktık.
O kadar soğuk ki demek.
Gözlüğüm düşmüş, kibrit de uçmuş.
Havlu nerede?